Oğlum dalga geçme, kafanı kırarım lan. Rıdvan diye biri yok burada.
Ben onu Reyhan diye kaydettim abi.
Vay be. Polis yakalamasın diye şifreli isimler.
Sanki ne işe yaradıysa. Bir kurnaz siz misiniz lan hıyarası?
Reyhan'ı buldum. Heh, Reyhan'ı buldum. Bana bak. Bu numaranın takibi Rıdvan'a çıkmazsa tüm hırsımı senden çıkartırım ha.
Abi kaç kez yemin edeceğim. Rıdvan'ın numarası o.
Tamam tamam. Numara takibi alalım. Merkezde Hande mi vardı?
Hı hı.
Numarayı sisteme girdim. Şahıs Karabekir Mahallesi'nde.
Destek lazım Hande. Bizden kim var elinin altında?
Şu an Volkanlar da aynı semtte.
Tamam Hande. Telefonu kapat, terse geç.
Merkeze mi?
Hayır, operasyonu. Rıdvan'ın peşine düşüyoruz. Alın bunu da.
Geç, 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 geç.
Etrafta kimse yok.
Hande ne durumdayız? Cevap ver.
Çok yaklaştınız. beş yüz metre daha dümdüz devam edin.
Gel lan buraya.
Ne oluyor be?
Çıkartma.
Bırak beni, imdat!
Şşş, rahat dur.
Ne yapıyorsun?
Kes sesini, itaat et. Yoksa çok canın yanar. Yürü. Yürü.
Dur.
Yürü. Aferin, sessiz ol böyle. Yürü. Ben ne dersem onu yapacaksın. Yürü.
Telefon sinyaline göre Rıdvan Sarmaşık sokakta.
Hala aynı mahallede mi?
Evet başkomiserim.
Ali kardeşim bas biraz, geç kalacağız.
Basıyorum da zaten geç kalacağız.
Zeliha da bu frekansı dinliyordu. Of Zeliha.
Biz yakınız, intikal ediyoruz.
Az kaldı, merak etme.
Sarmaşık sokak ne tarafta?
Ya şu şu binanın arkasında galiba. Şuradan gir. Ya hadi hızlan biraz, hızlan hızlan.
Tamam tamam, hızlanıyorum.
Yürü yürü. Sesini çıkartırsan geberirsin.
Bak ne olur gideyim.
Kes sesini.
Al çantamı al.
Ya bırak. Ne yapacağım çantayı, yürü. Değer mi kızım? Alt tarafı öğreneceğiz lan. Yürü. Kes sesini lan, kes.
İmdat!
Kes sesini dedim. Sus.
Dur dur. Şurada bir motor var. Motor orada işte. Bizim sapkınlardan biri olabilir.
Motor orada da kendi nerede?
İmdat! İmdat!
Duydun mu?
Duydum, biri çığlık attı.
Kamerayla mikrofonu al gel, çabuk gel.
Al.
Ver ver.
Sesini kes.
Aç kamerayı, aç aç.
Kapat çeneni, bağırıp durma. Kıpırdama, kıpırdama. Kes sesini dedim sana, kes. Siz nereden çıktınız lan?
İmdat! Kurtarın beni.
Canınıza mı susadınız lan? Öldürürüm lan sizi. Bitiririm lan.
Dur. Dur yapma.
Silah sesi.
Oğlum ne oluyor orada?
Abi silah sesi duyduk.
Ne silah Arda? Kim ateş etti? Kim vuruldu? Cevap verin. Zeliş'e mi bir şey oldu?
Görüyor musun bir şey?
Yok abi yok.
Polis dur!
Kim çatışıyor ya? Bizimkiler mi?
Oğlum biriniz bir şey deyin lan. Ne oluyor?
Dur!
İmdat yardım
Dur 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 dur. Adam bırak. Gel gel Zeliha'ya.
İmdat!
Yardım edin! Ambulans ara. Sen git ambulans ara. Ya Gürkan. Gürkan bana bak. Ya buradayız.
Zeliha!
Buradayız. Gelin lütfen yardım edin.
Zeliha
Zeliha iyi misin? Karabekir Mahallesi Sarmaşık Sokağı acil ambulans. Acil.
Omzunu sıyırmış. Bacağındaki duruyor. Zeliha başka var mı?
Tekrar ediyorum.
Yok. Yok başka yok galiba, bilmiyorum.
Karabekir Mahallesi Sarmaşık Sokağı acil ambulans.
İyileşir değil mi ne olur?
Kime lazım ambulans? Volkan konuşsanıza oğlum, Zeliha iyi mi?
Volkan babam mı o?
Zeliha iyi abi. Kameraman yaralı.
Zeliha. Söyle, söyle.
Tamam Zeliha.
Çok acıyor Zeliha.
Tamam, tamam.
Tamam.
Yetiştireceğiz seni.
Gürkan, tamam. Uyuma Gürkan. Gürkan.
Aç lan telefonu Salih şerefsizi. Açsana lan.
Şurada biri var. Anonstaki tarife uyuyor.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Vururum lan hepinizi. Gebertirim lan hepinizi. Çıldırtmayın lan beni!
Teslim ol! Teslim ol!
Herif silahlıymış. Anons geç hemen.
Baba.
Bak bakayım bana.
Senin bu kan?
Gürkan'ın. Ben iyiyim baba.
O kameraman çocuk mu Gürkan?
Evet abi. Ameliyatta hala.
Ağır mıymış?
Öyle diyorlar abi.
Ya baba biz videosunu çektik. Eğer izlemek istersen.
Kızım hala ne anlatıyorsun sen ya? Çektiğinizde başınız göğe mi erdi?
Hadi hadi.
Niye bir başınıza düştünüz adamın peşine? Niye bizi aramadınız? Eli silahlı psikopatın teki kör karanlıkta karşınıza çıkıyor. Siz de üzerine gidiyorsunuz. Nesiniz kızım siz? Polis misiniz?
Baba bilemedik böyle olacağını. Ya zaten çok pişmanım.
Evet beyefendi.
Ercan abi.
Gürkan nasıl?
Ameliyatta.
Bu mu senin müdürün? Sen bana bir baksana.
Baba lütfen.
Karışma!
Zeliha.
Senin haber hırsın yüzünden çocuk canıyla cebelleşiyor. Ölürse anasına babasına ne diyeceksin iyi düşün. Vebali senin elinde.
Tamam tamam Zeliha, sakin.
Evet abi.
Biz böyle olsun istemedik.
Yok bir de isteseydiniz.
Tamam. Ali abi arıyor.
Ne yaptınız Ali?
Sokağı kapattık, inşaatı çevirdik. Girelim diyoruz, ne dersin?
Girin ama yelekte giyin. Adamda silah var. Hem bağımlı hem manyak. Üzmeyin kimseyi gece gece.
Tamam merak etme abi.
Al.
Desteğe gidelim mi abi?
Gerek yok, kalabalıklar.
Haberler iyi. Ameliyat bitti. Çıkardılar kurşunu.
Peki durumu nasıl?
Atlattı diyorlar hocalar. Bir süre uyuyacak. Sonra da odaya alacaklar. Geçmiş olsun hepimize.
Çok şükür.
Hadi gözümüz aydın.
Bir de gözümüz aydın diyor ya. Öldürüyordu çocuğu. Bir de gözümüz aydın diyor ya.
Rıdvan! Çok uzattın, teslim ol.
Bak geliyoruz ha.
Puslu bir yere bizi bekliyor kesin.
Rıdvan bak bizden günah gitti oğlum.
Bu taraf temiz.
Yukarı yukarı yukarı.
Ters taraftayım ben.
Şşt, hop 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 hop. Bana bak, at silahını.
Şşt, bırak silahını.
At silahını. Bana bak, etrafın çevrildi, at silahını.
Bırak silahını. Bırak silahını, indir. İndir silahını.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Bana doğru sür şimdi. Gönder bana.
Tamam.
Şşş, tamam tamam sakin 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 sakin.
Kalk, kalk. Kalk. Kalk şimdi kalk.
Kalk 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 kalk. Yaslan şuraya.
Oğlan kurtarmış paçayı, öyle dediler. Zeliş de sapasağlam.
Ee, sesin hala kötü. Herkes iyiymiş işte.
Ben iyi değilim ben. Ömrümden ömür gitti ya. Elim ayağım titriyor hala.
Geleyim usta.
Yok yok gelme, senlik bir şey yok.
Haber ver ha.
Ararım.
Bana bak, haber ver.
Eyvallah.
Abla madem böyle yapacaktın, o zaman direkt polis olsaydın ya.
Hakikaten ya. Kamerayla mikrofonla çatışmaya mı girilir be abla?
Aa, bir de siz yüklenmeyin. Kız nereden bilsin böyle olacağını?
Hem biz üstüne gitmesek o saldırdığı kıza ne olacaktı? O manyağın eline mi bıraksaydık yani?
Orası da öyle.
Ah.
Sen yine babama böyle konuşma da zaten ters bakıyor.
Farkındayım.
O da haksız değil hani. Nasıl korktu kim bilir. Gel kızım gel. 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 Hüsnü.
Ne?
Zeliha sana bir şey diyecek. Geç.
Baba ben yine özür dilerim ya.
Zeliş sen eskiden böyle değildin. Kardeşlerinden usluydun. Büyüdükçe dertlerin de büyüdü.
Yine de onlardan iyi sayılırım ama.
Kızım bak hala dalgasındasın işin.
Tamam. Tamam baba. Cidden haklısın. Özür dilerim. Ya yapmayacağım bir daha, söz.
Ha, ömrümden ömür götür. Sonra söz. Kalbime insin. Sonra özür dilerim. İyi be. Vallahi ben de bulayım böyle iyi bir baba kendime.
Ara istersen ama bulamazsın ki. Benim babam bir tane. Barıştık mı?
Tamam tamam bitti gitti, ne yapalım?
Babam benim ya.
<laughs> Tamam tamam. Hadi hadi kardeşlerinin yanına hadi. Hadi git.
Çabuk çabuk gel.
Şimdi Hakan abiyle konuştuk. Rıdvan'ı almışlar.
Heh, iyi tamam. Çıkın siz, ben geliyorum.
Tamam abi.